Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazırlıkta yurtta nasıl çalıştığımla ilgili bir video çekeceğim size. Umarım beğenirsiniz ve işinize yarar. Bu videoyu dördüncü çekişim, gerçekten sürekli bir şeylerle bölündü. Ve şu anda sanırım telefon yamuk duruyor ama çok üşeniyorum şu an onu kalkıp düzeltmeye. Yani boş verin siz arka planı, bana odaklanın. Şimdi size de çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Bu yüzden hangi saatlerde çalıştığımdan birazcık bahsedeceğim ve nasıl çalıştığımdan. İlk önce yani şunu neden verimsiz bir ortam olduğunu falan anlatmayacağım. Eğer bilmiyorsanız gidip izleyin yurtla ilgili olan videolarımı. Zaten izlediyseniz de biliyorsunuzdur yurt veya hazırlıkla ilgili olan videoları. Şimdi şu şekilde çalışıyordum ben. 4.30'da benim okulum bitiyordu ve okul biter bitmez yurda gidiyordum. İşte üstümü değiştiriyordum, bir şeyler atıştırıyordum, çantamı hazırlıyordum falan derken 4.30'da ben sınıfta oluyordum yeniden. Sonra 4.30'da yeniden çalışmaya başlıyordum. Main course defterimi bir baştan sona okuyordum. Main course da bizim gramer dersimizdi. Bizde dersler 4'e ayrılmış şekildeydi. Sonrasında bir Almanca defterime göz gezdiriyordum ve ödevim varsa ödevimi yapıyordum. Sonrasında soru çözüyorum ama ödevimin de tamamını yapmıyordum. Belli bir kısmını yapıyordum ve sonrasında oturup soru çözüyordum. Bu da genellikle 5'e 5, 5.30'a kadar, yani 5, 5 çeyreğe kadar falan oluyordu. Sonra o saat olunca da ben gidiyordum, yemek yiyordum. Yemekten geliyordum. 6, yani gittiğim saate göre değişiyordu. Ben yuvarlak hesap 6 diyeyim. Sonrasında 6'da ben sınıfta olduğumda 6.45'e kadar yine ders çalışıyordum. Telefondan veya saatten bakıyordum buna da. İşte normal olarak. O saatte de eğer yani dediğim gibi tam ödevlerimi bitirmediğim için bir öncekinde, ay çok yamuk duruyordu. Neyse. <laughs> Ben de mi yamuk dursam? <laughs> Sonrasında işte ödevlerimi bitirdiğimde de yeniden soru çözüyordum ve yukarı etüte çıkıyordum. Etütte 1,5 saatlik bir etütüm oluyordu. Orada da tamamen edebiyat defterimi okuyordum. Edebiyat defterimi 2 kere okuduktan sonra da full böyle kitap okuyordum. Artık böyle eğlenceli kitaplar götürmeye başladım yanımda böyle. Yani en azından benim beğendiğim kitapları. Ve orada kitap okuyordum. İşte birinci etüt bu şekilde geçiyordu. İkinci etütte daha sessiz bir ortamdı. Bundan dolayı eğer kalan ödevim veya o gün için belirlediğim sorular bitmemişse onları bitiriyordum. Sonrasında yeniden kitap okumaya devam ediyordum. Veya da işte eğer yapamadığım sorular veya anlamadığım bir yer varsa abime veya işte bilen arkadaşlarımdan bazılarına gönderiyordum. Onlar bana onları çözüp yeniden gönderiyorlardı veya konu anlatımlarını anlatıyorlardı yazılı şekilde ve onları işte okuyup bir şeyler çıkarmaya çalışıyordum genel olarak. Sonrasında 9.30'da bizim etütümüz bitiyordu. 9.30'da bittiği gibi ben yeniden yurda çıkıyordum normal olarak. Ve yurda çıktığımda da şunu yapıyordum. Gidiyordum işte hemen çantamı hazırlıyordum. Üstümü değiştiriyordum. Dişimi fırçalıyordum. İşte biriyle konuşacaksam konuşacağımı konuşuyordum. İşim varsa onu yapıyordum.
Sonrasında hemen kitap okumaya başlıyordum. Ay, kitap okumaya demişim. Not okumaya başlıyordum ve yeniden notlarımı okuyordum. Ama böyle tamamen yeterli görmediysem o günkü çalışmamı. Eğer yeterli gördüysem de kitap okumaya devam ediyordum ama genellikle konu okuyordum. Ve bu dediğim gibi tüm derslerde canım hangi konunun konu anlatımını okumak istiyorsa onu okuyordum. Ve onu da açıkçası şu şekilde yapıyordum. O da çok gürültülü bir yer olduğu için kulaklık takıyordum. İşte benim hoşuma akordeon ağırlıklı müzikler gidiyordu, sözsüz olanları. Çünkü sözlü müzikler birazcık kafanızı karıştırabilir. Siz de ne hoşunuza gidiyorsa buna göre bir müzik belirleyebilirsiniz kendinize. Bir oynatma listesi hazırlayabilirsiniz. Ben böyle yapmıştım. Ve onu işte kulaklığımı takıyordum. Bir yandan da telefon üzerinden konu anlatımı okuyordum. Genelde böyle açık defter pek fazla okumuyordum orada. Yatakta böyle okuyordum. Hoca geldiğinde telefonu kapatıp veriyordum. Sonrasında uyuyordum zaten. Sabah 7'de bizi yeniden kaldırıyorlardı. Kaldırdıklarında ben işte makyaj yapmam, saçıma özenmem okula giderken. Yani özenmem değil mi? Toplu olsun. Öğrenci gibi öğrenci olayım yani. Böyle şey, benim ailem hep şeydi, ben ilkokuldan gittiğim zamandan beri. İşte forman tam olsun, işte ütülü olsun, kırışık da olmasın. Sonrasında saçın başın düzgün olsun. Bu şekilde git okula, bu şekilde gel. Öğrenci dediğin böyle olur diyorlardı. Ve buna da alıştım açıkçası. Aynı zamanda çok zahmetsiz bir şey. İşte kalkıyordum, yüzümü yıkıyordum, üstüme giyiniyordum, saçımı topluyordum veya örüyordum, hemen yurttan çıkıyordum. Artık ne yiyeceksem onu da yanıma alıyordum. Çünkü ben kahvaltıya inmiyordum. Kahvaltıda çok fazla sıra oluyordu. Ve o sırada da açıkçası zaman kaybettiğimi düşünüyorum. Yani böyle zaten tok oluyor, yani doyuyordum bir şekilde o sırada yani. Bundan dolayı da gidiyordum, eğer sınıf açıksa sınıfta oturup işte okuyordum okuyacağım şeyleri. Yoksa da işte koridorda oturup okuyordum okuyacağım şeyleri. Ya koridora ya merdivene bir yere işte çöküyordum. Sonrasında da bu main course defterimi okuyordum ve o gün olan tüm derslerimi okuyordum. Zaten main course cuma dışında her gün vardı. Yani neredeyse her gün main course defterimi sabahları okuyordum ve olan diğer derslerin defterlerini de okuyordum. Bu okuma ayrıntılı bir okuma olmuyordu. Benim yıldızladığım yerler vardı. Kendi kafama göre nereleri yapamıyorsam oralardan böyle üstün körü bir şekilde geçiyordum. En azından tüm dersler başlamadan önce bir bilgim olsun o güne dair diye. O gün daha önce neler yapmışız o günden önce diye. Sonrasında işte derslere giriyordum. Bu şekilde benim bir günüm geçiyordu. O okumam da yaklaşık işte 7.30'da okulda olsam, 7.30 değil de işte 7.40 diyelim. 7.40'da okulda olsam, 7.40 mı? Yok. 8'de okulda olayım hadi, tamam mı? Çok da abartmayayım şimdi çünkü her gün o saatlerde olmuyordum. İşte 8'de okulda olsam 9'a kadar ben bunu yapıyordum. Sonrasında da işte yeniden okul falan filan derken bu şekilde geçiyordu. Bir de kursum olan günler vardı. Salı günleri kurs okuldan sonra oluyordu. Etütte olmuyordu. Ve o zaman da o yine aynı şekilde 4.20'ye kadar hazırlanıyordum. Çıkıyordum, kursa gidiyordum.
Kursumu yapıyordum. Sonrasında yemek yiyordum. Dönüyordum. Yeniden ders çalışıyordum. Sonrasında etüte çıkıyordum falan. Aynı döngüye giriyordum. Sadece benim kendi başıma çalıştığım zaman birazcık azalıyordu. 4.30 ile 5.30 arası kendi başıma çalışmaktansa main course'a öğretmen konu anlatımı yapıyordu. Zaten kurslarımızda çok kalabalık olmadığı için genelde nereleri anlamıyorsak bizim isteğimize göre yönleniyordu kurs. Bundan dolayı çok da verim alıyordum bundan. Sonrasında şimdi hafta sonlarını anlatayım size. Şimdi benim hafta içi çalışmadığım dersler vardı. Bilgisayar dersini hafta içi pek fazla çalışmazdım. Sadece böyle okumasını yapardım dersten bir önceki gün. Onun dışında da writing'i hafta içi çalışmazdım. Writing işte dersin olduğu zaman dersinden başka. Sonrasında başka çalışmadığım bir şey de yoktu ama bu ikisini ben evde çalışmayı tercih ediyordum. Çünkü mesela bilgisayar dersini her zaman bilgisayardan çalışmak daha iyi. Öğretmenin nöbetçi olduğu günler orada da çalışabiliyorduk bilgisayar laboratuvarında. Ama açıkçası o zaman da İngilizceyi aksatmamak için falan gitmiyordum. Ve bu şekilde bir şey geçiriyordum. Eve geldiğimde de ben 6.30, 6 çeyrek gibi evde oluyordum her cuma. Ve geldiğimde işte yemek hazırlıyorduk annemle. Bazen hazır oluyordu. Yemek yiyorduk, onu yapıyorduk, sohbet ediyorduk, şu yap, şu bu derken böyle saat 10'u 11'i buluyordu. 10'u falan buluyordu. Sonra onda da böyle kendi başıma birazcık zaman geçiriyordum. İşte odamı falan topluyordum belki. Belki arkadaşlarımla sohbet ediyorum, konuşuyordum. Sonrasında 11-12 gibi ben ders çalışmaya başlıyordum ve açıkçası şöyle bir şeyim yoktu. Atıyorum yarım saat çalışayım sonra durayım falan diye. Şu şekilde çalışıyordum. Çalışmaya başlıyordum. Sonrasında kafam nereye kadar alıyorsa ama böyle aldığı yere kadar, sonuna kadar. Sonra böyle atıyorum cümlenin yarısındayım, bir şey yazıyorum. O an sıkıldığımı fark ettiğimde cümleyi yarım bırakıp kalkardım oradan. Ne bileyim bir mutfağa giderdim, su içerdim. Genelde acıkırdım, bir şeyler atıştırırdım. Çünkü uzun bir zaman geçmiş olurdu. Sonrasında 10-15 dakika kendi halinde takılırdım. Yeniden ders çalışmaya başlardım. Bunu yaklaşık 2 kere yapardım. Yani 2 aram olurdu genelde. Bazen bir, yani o haftanın yoğunluğuna göre değişirdi bu birazcık da. Sonrasında ben 4.30-5'e kadar bu şekilde çalışırdım açıkçası. 5 böyle her zaman bulmuyordu ama bulduğu zamanlarda oluyordu. Sonrasında o günde 2-2.30 gibi uyanırdım öğlen. Çünkü geç yatardım. Belki bu fazla bir saat de olabilir. Dur bakayım. Evet, biraz fazla bir saat sanırım. Bilmiyorum, işte 1.30-2 gibi falan uyanırdım. Sonrasında işte kahvaltı yapardım, bunu yapardım, bunu yapardım derken günüm o şekilde yine boş boş geçerdi. İşte annemlerle falan zaman geçirirdim. Kardeşimin yanına giderdim. Ya da bir yere gideceksek, teyzemler falan gideceksek oraya giderdik. Sonrasında da 11'de yeniden ders çalışmaya başlardım 11-12 gibi. Cuma günü ne yapıyorsam aynısını cumartesi gece de yapıyordum. Sonrasında cumartesi günü de ben yine 1.30-2 gibi uyanıyordum. Kahvaltı yapıyordum. İşte kahvaltı yapar yapmaz da hazırlanıyordum ve zaten okula gidiyorduk. Mesela bazı günler daha erken çıkmamız gereken zamanlar oluyordu evden. O zaman birazcık daha böyle telaşlı telaşlı oluyordu. Okula gittiğimde etütlerde zaten çok az kişi olduğu için o gün iki etütte genellikle çalışabiliyordum. Benim çalışma düzenim bu şekildeydi. Sonra Şimdi İngilizce dörde ayrılıyor. Ve bu dörde ayrılan İngilizce benim hiçbirisi de iyi değildi okula gittiğimde. Bundan dolayı hepsine de eşit şekilde ağırlık vermeye çalıştım. Ama ister istemez en çok ağırlığı main course'a verdim. Çünkü en yüksek puan sınav ondu. Yani hiçbir sınav 70 puan üzerinden değildi main course dışında. Bundan dolayı en çok ona ağırlık veriyordum. Sonrasında işte skills'a, sonrasında da işte öyle yani bu şekilde. Bu yani böyle azalan azalarak gidiyordu bunlar sınav puanlarına göre. Ve açıkçası main course çalışırken nasıl çalıştığımı anlatmadım ama şeyi anlatmadım açıkçası, nasıl desem. Reading'e nasıl çalıştığımı anlatmadım ve reading'e şu şekilde çalışıyordum ben. Şimdi kendime flash kartlar hazırlamıştım. Bunlar işte önünde bir kelime, arkasında bir kelime vardı. İşte sınavda bazen 60, bazen 80, bazen 100 kelime oluyordu bilmediğim, sınava hazırlanmam gerekirken öğrenmem gereken. Çok garip bir cümle oldu. Neyse artık iki ünite içerisinden bilmediğim o kadar kelime olduğu zamanlar bile oluyordu. Ben ama bir kesenin içerisine doldurmuşum. Evde böyle kolumda keseyle dolaşıyordum. Her yerde öyle açıp onları okuyordum. Yurtta da aynı şey. Yani yurtta keseyle dolaşmıyordum. Ama yurtta da etütlerde onlara bakıyordum. Uyumadan önce onları böyle döküp yeniden böyle bakıyordum kelimelere falan. Ona bu şekilde çalışıyordum. Bir de özellikle böyle yazayım, ezberleyeyim tarzında bir şeyim olmuyordu. Çünkü birinci sınav zamanı ben kelimeleri düzenli olarak çalıştım ama şunu fark ettim ki yılın başında ezberlediğim kelimelerle sınav zamanında olan kelimeleri bilme orantım aynı değil. Onlardan unuttuklarım olmuş. Bundan dolayı da ben bu şekilde çalışıyordum ve sınavdan bir gün önce, genellikle o sınav ilk sınav asla olmuyordu. En azından ben iki sınava girdim ve ilk sınavda da ilk sınav o değildi. Yani ikisinde de. Ve şu şekilde yapıyordum. Bir gün öncesinde hiçbir şeye çalışmıyordum. Sadece kelime çalışıyordum. Oturuyordum ve kelimeleri tekrar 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 yazıyordum. Ne kadar yazabilirsem o kadar aklımda kalıyordu. Çünkü yani kısa süreli bile olsa ezberliyorsun onları. Sınavdan sonra uçup gidiyor belki. Ama onları da sınavdan sonra şöyle oluyor. O kelimeleri yine bırakmaman gerekiyor. Sınıfta o kadar çok kullanıyorsun ki onları da unutmuyordum açıkçası. Ama sınavları da o şekilde geçiştiriyordum ve bundan dolayı da 30 puana yakın yükselmiş. 30 puandan fazla yükselmiş sanırım bir reading puanım. Tam olarak ikinci sınav notumu hatırlamıyorum ama 30 veya üzeri bir şeydi. Onu çok iyi hatırlıyorum. Öyle bir yükseliş yaşamıştım. Çünkü yani düzenli çalıştığında bende olmadı o en azından kelimeler için. Sonrasında İngilizceden main course'dan Enjoy One, neydi? Enjoy Grammar One kullanıyordum. Bunu da göstermiş olabilirim şu anda. Bu videoyu dördüncü çekişim, bu yüzden hiç bilmiyorum. Şöyle bir kitap. Daha önceki videolarımdan birinde gösterdim zaten. İçerisinde İngilizce konu anlatımı ve kolay alıştırmalar var. Yani orta seviyede alıştırmalar var. Bunu kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir kitap ama birazcık bulmanız zor olabilir. Bu yüzden ikinci el veya PDF'ini kullanabilirsiniz. PDF var yani, bunu söyleyeyim. Matematiğe çalışırken de bu kitabı kullanıyordum. ENS, TYT ders defteri sanırım. Evet, destek defterini kullanıyordum. Bunu bana birinci matematik öğretmenim söylemişti ve açıkçası iyi ki almışım. Hiç pişman değilim. Yine bunu da bulmanız biraz zor olabilir. Ben 3 tane internet sitesinden bunu da o diğer kitapta sipariş ettim ama hiçbirinden gelmedi. İstanbul'da oturuyorum ben de karşıdan bulmuş babam kitapları. Bu şekilde elime geçtiler açıkçası. Yine bunun da PDF'i vardır kesinlikle. Veya ikinci el yine bunu da alabilirsiniz. Bunlar benim çok işime yaradı açıkçası. Veya bunlara benzer bir kitap da alabilirsiniz. Kendiniz inceleyin ve şeylere bakın. Öğretmenlerinizin yazdırdığı, kullandığı worksheetleri veya yazdırdığı şeyleri asla tekrar etmeden yapmayın. Mesela benim hala atmadım onları. İki tane kocaman böyle bu kadar bu kadar dosya worksheet dolu benim rafım şu anda. Bu şu anda onları indirmeyeceğim. Yoksa bayağı zamanımı alır bu ve onları geri koymam üşenirim. Oradan burada sürüklenir onlar. Yani onların hepsine çalışmanız gerekiyor. Defterlerinize çok iyi çalışmanız gerekiyor. Ve writing için de Write and Improve uygulamasını kullanmanız gerekiyor. Açıkçası ben öyle yapıyordum ve bundan verim alıyordum. Genel olarak hazırlıkta bu şekilde çalıştım. Diğer derslerden bahsetmedim. Matematikten dediğim gibi buradan çalıştım. Ve işte geçen seneki eğer kalan kitabım varsa onlardan çalıştım. Sonrasında edebiyat için de Tonguç Tak soru bankası mı, taktik soru bankası mı ne öyle bir şey aldım. Almaz olaydım. Hiç mutlu olmadım açıkçası. İçindeki soruları hiç beğenmedim. Yani çok sıkıcı bir kitap. Kesinlikle tavsiye etmem. Eğer illaki Tonguç, yani kolay bir şey alayım diyorsanız Tonguç'un 0'dan 9'a edebiyatını alın. Ama yani benim Tonguç'la ilgili olan görüşümü biliyorsunuz. Bu sene bayağı problem yaşadım aldığım kitaplarla ilgili. Ama eğer çok kolay bir şey istiyorsanız onlardan alabilirsiniz. Ama kesinlikle taktik mi, tik tak mı, işte turuncu bir kitap, onu almayın. Ya asla almayın. Hiçbir şekilde önermiyorum. Çünkü ben çok pişman oldum. Hala bitmedi o kitap. Kime versem diye düşünüyorum mesela. Şimdi ya ne yapsam, çöpe mi atsam falan. Çünkü açıkçası çözmeyeceğim onu. Ben biliyorum orada kalacak o. Şimdi genel olarak çalışmam bu şekildeydi. Atladığım bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir de şunu da söyleyeyim. Ben çalışacağım şeyleri hangi saatte ne çalışacağım bunları belirliyordum kendim. Çünkü bunları belirlemeden çalışmaya gittiğimde ne çalışacağımı bilmiyordum. Belirlediğim saat ve çalışma şeylerini sizinle paylaşmıyorum. Çünkü ben kendi ders programıma göre hazırladım bunu. Mesela atıyorum çarşamba günü hiç edebiyat dersi yoktur. Ben çarşambaya kesinlikle çalışmak için bir edebiyat dersi koyuyordum. Çünkü edebiyatsız bir günüm geçsin istemiyordum. Neden? Edebiyat ve İngilizce bizim geçme dersimiz. Yani edebiyat ve İngilizceyi geçemezsen sınıfta kalırsın diye. Bu şekilde çalışıyordum. Umarım verim almışsınızdır bu videodan. Yani hoşunuza gitmiştir. Ya özetlemek gerekirse okulun açık olduğu her an okulda ders çalışıyordum. Yurdun açık olduğu her anda boş boş oturuyordum. İşte ailemle konuşuyordum, bir şey yapıyordum, bir şeylerle uğraşıyordum. Veya en kötü, yani böyle en iyi ihtimalde bir konu anlatımı okuyordum telefon üzerinden. Başka hiçbir şey yapmıyordum ben yurtta ve genel olarak çalışmalarımı hafta sonuna kaydırmıştım ve hafta sonu ödevlerimi falan da o zaman bitiriyordum. Ama eğer evinize dönmüyorsanız sanırım hafta sonları bu kadar kalabalık olmuyor yurt. En azından benim duyduğuma göre ve zaten çok fazla çıkış oluyor yurtlardan. En azından benimkinde bu şekilde.
Ve orada zaten daha tenha bir yer olduğu için orada rahatlıkla çalışabilirsiniz diye düşünüyorum kimseler yokken. Onun dışında da umarım yani işinize yaramıştır gerçekten. Ben geçen sene ne kadar sıkıntı çektiğimi biliyorum. Ben sınıfta kalırsam diye oturup kaç gün ağladığımı da biliyorum. Yani sonrasında bu programa geçtikten sonra birazcık rahatladım. Umarım sizin de işinize yarar bu video ve siz de buna benzer bir şey yapıp kullanabilirsiniz. Yani dediğim gibi okul açıkken okulda durun. Okuldan çıkmayın. Okuldan çıkıp ne yapacaksınız? Gidin orada ders çalışın. Çünkü sonrasında ders çalışacak bir yer bulamayacaksınız ve moraliniz düşecek. Bunları söyleyebilirim açıkçası. Umarım kanalımı beğeniyorsunuzdur. Biraz konuşuyorum ama açıkçası gereksiz konuştuğumu da düşünmüyorum. Eğer gereksiz konuşuyorsam da sonuçta ben bu kanalı konuşmak için açtım. Hoşuma gidiyor, zevk alıyorum konuşurken. Ve diyeceklerim bu kadardı. Eğer bir yorumunuz, herhangi bir şeyiniz varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz veya sorunuz. Hepsine tek tek cevap veriyorum. Yine sizin istediğiniz bir konu olursa yine onunla ilgili de bir video çekebilirim. Hazırlık olsun, artık 9. sınıfa geçtim. 9. sınıfla ilgili olsun, online eğitimle ilgili olsun. Her şeyle ilgili soru sorabilirsiniz. Video isteğinde bulunabilirsiniz. Hepsini çekeceğim size yani. Çünkü açıkçası benim için de bir eğlence, bir vakit geçirme şeyi oluyor bu. Neyse toparlayayım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenin, kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.